Katı yağ kullanacağım. Burada ölçüleri görünüyor. Toplamda 150 gram katı yağ alıyorum tavaya. Katı yağını eritelim. Yarım çay bardağı şeker.
Şeker.
Şekerle yağı iyice karıştırıyorum. Bir tane yumurta. Bir paket vanilin. Bir paket kabartma tozu. 1 yemek kaşığı buğday nişastası. 1 yemek kaşığı yoğurt. Malzemenin hepsini tekrar bir karıştırıyorum. Unu ilave etmeye geçeceğim. Hamuru toparlamaya geçiyorum. Hamuru toparladım. Toplamda 3 su bardağı un kullandım. Hazırlamış olduğum hamuru tezgaha alıyorum. Çocuklarınızın seveceği nefis bir kurabiye hazırlıyorum. Kurabiye hamuru inanılmaz hassas arkadaşlar. Bunun için de zaten kurabiyemizi yaparken yağlı kağıt kullanacağız. Parçalara bölmüyorum arkadaşlar. Sadece şu şekilde bir miktar alıyorum. İkiye bölüyorum. Kesmiş olduğum hamur ceviz büyüklüğünden bir miktar büyük diye düşünün arkadaşlar. Geri kalan hamuru tekrar toparlayıp kenara alıyorum. Kurabiyenin ana rengi tabii ki beyaz olacak arkadaşlar. Bu hamurumuzu tekrar kenara alıp kenarda bekletelim. Şimdi iki bezemizi de şu şekilde elimle bastırıyorum. İçerisine kakao ilave edeceğim. Bir tanesine bir tatlı kaşığı, bir tanesine de bir çay kaşığı ilave ediyorum. Birinin renginin çok koyu olmasını istiyorum. Birininkinde açık olmasını istiyorum. Bu şekilde kakao yedirip hamuru toparlayacağım. İlk hamurun rengini bu şekilde hazırladık. Şimdi ikinci hamurun rengini hazırlayalım. İkinci renkli hamuru da hazırladık. Birisi koyu, birisi açık kullanacağım arkadaşlar. Bunları da kenara alıyorum. İlk öncelikle bir tane yağlı kağıt alıyorum. Üzerine beyaz olan hamuru koyuyorum. Tekrar üzerine bir yağlı kağıt kapatıyorum. Merdane ile yavaş yavaş hamura baskı uygulayarak açalım.
İyice açtık. Yağlı kağıdı kaldıralım. Bunu tekrar kullanacağım bu kağıdı arkadaşlar. Kenar kısımlarını keserek kare elde etmek istiyorum. Kenarlarda kalan hamurları ziyan etmiyoruz. Onlara da farklı kurabiye şekilleri verebilirsiniz. Şimdi önemli olan şeklini vermek arkadaşlar. Hazırlamış olduğumuz hamurlardan şeklini vermeye geçelim. İlk öncelikle şu şekilde göstereyim. Şöyle siyah renkli hamurdan çok küçük yuvarlaklar hazırlıyorum. Biraz zahmetli ama gerçekten de görünüşü çok şık arkadaşlar. Çiçek şekli vermek istiyordum zaten. Şu an çiçek şeklini vereceğim. Bu sefer de açık olan kahverengiden küçük bir tane yuvarlak hazırladım. Onu orta kısmına koyuyorum. Daha sonra açık olan hamurdan alıyorum. Uzun çubuk yapacağım. Şu şekilde incecik bir çubuk hazırladım. Onu da şöyle papatyanın kenarına koyuyorum. Hafiften böyle sağa sola döndürerek düz olmasın. Koyduktan sonra siyah renkli hamurdan bir parça alıyorum. Yaprak olarak kullanacağız. Bu şekilde yapmaya devam edelim. Kurabiyemin süslerini hazırladım. Şimdi tekrar üzerine yağlı kağıdı kapatıyorum. Üzerine merdane ile yavaş yavaş gidelim. Videomu buraya kadar izleyip bana destek olduğunuz için, sizlere teşekkür edebilmem için beni nereden izlediğinizi söylerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Şimdi yağlı kağıdı kaldırıyorum. İnanılmaz güzel olmuş arkadaşlar. Biraz zahmetli ama gerçekten görsel olarak çok güzel. Sevdiklerinize, misafirlerinize ve çocuklarınıza bu kurabiyeyi kesinlikle yapmalısınız. Şimdi kurabiyeleri kesmeye geçeceğim arkadaşlar. Her çiçeği bir tane kurabiye olarak ayarlayıp keseceğim. Hazırlamış olduğum kurabiyeleri kestikten sonra yağlı kağıt koymuş olduğum tepsiye diziyorum. Şu şekilde yakından göstereyim. Çok güzel oldu arkadaşlar, inanın. Kurabiyeler hazır. 180 derece fırında 25 dakika boyunca pişirelim. Kurabiyeler pişti. Gördüğünüz gibi inanılmaz güzel görünüyor. Hiçbir şekilde şekli de bozulmamış. Kıtır kıtır. Görseliğine, sunumuyla sizler de çok beğeneceksiniz. İnanın ki çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi kıyır kıyır hemen ağızda dağılan nefis bir kurabiye tarifi. Bu tarifi mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.